Merhaba arkadaşlar. 7. dersimizde sizlerle beraber 27 Kasım 2014'te yapılmış olan TEOG sınavının sorularını inceleyeceğiz. Hemen birinciden başlayalım. Tina demiş ki "Why don't we have lunch together?" Neden öğle yemeği yemiyoruz? Birlikte neden öğle yemeği yemiyoruz demiş. Şimdi adam da demiş ki açım zaten, hadi gidelim demiş. Kafeye gidelim demiş. Yemek yemeye gidelim demiş. Burada unfortunately. Ya bakın, burada olumlu bir cevap var. Hayır, I am very hungry, let's go to adama katılmış yani. Hadi gidelim demiş. Zaten ben de açım demiş. Şimdi burada ne arayacağız? Şey cümle arayacağız. Olumlu bir cümle arayacağız. Şimdi unfortunately maalesef demektir. Bu olmaz. Maalesef olumlu bir ifade değil. Don't worry, endişelenme. Aynı şekilde. Never mind, zaten never gördüğünüz zaman direkt olumsuz diyebilirsiniz. Olumsuz bir ifadedir bu da. Great idea, güzel fikir anlamında. Güzel fikir. Hadi ben de açım zaten, hadi gidelim. Cevabımız D'dir. İkinci soru. I could beat adults at chess at the age of 5. Burada demiş ki ben demiş 5 yaşındayken büyükleri yenebiliyordum. Yetişkin insanları yenebiliyordum satrançta demiş. Meg de demiş nokta nokta I don't believe it. Şimdi burada bir şaşırma ifadesi olması gerekiyor. Çünkü 5 yaşında adamı yenmiş. Adam büyük, kendinden büyük insanları yeniyormuş. Burada bir şaşırma ifadesi olması gerekiyor. Şimdi absolutely kesinlikle inanmıyorum. Olmaz. As a result sonuçta inanmıyorum. Thank God teşekkür ederim, teşekkür ederim hanım, inanmıyorum. Şimdi really gerçekten mi anlamına gelir. Buraya really gelecek. Cevabımız A. Really, I don't believe it. Gerçekten mi? İnanamıyorum demek. Şey, inanmıyorum demek. Cevabımız A. 3. Would you like to eat pizza? Gökçe, it's healthier. Yes, but pizza is still my favorite food. Demiş ki pizza yiyelim mi demiş. Gökçe de nokta nokta it is healthier. İşte sağlıkla alakalı bir şey söylemiş burada. Peter de demiş ki evet ama hala pizza benim favori yiyeceğim demiş. Bak, but'ı gördün mü burada? But varsa but'tan önceki bir cümlede kesinlikle kesinlikle olumsuz, yani istemediği bir şey olması gerekiyor. Ne diyeyim? İstemediği bir cümle olması gerekiyor.
Şimdi it's healthy. Şeylere bakalım. I do sports regular. Zaten salla. Bu ne biçim şey yani. Hiç alakası olmayan bir şey. I would rather have salad. Salata malata bir şeyler onlarla alakalı değil. Onu da geçin. I prefer having a rest. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, yanlış oldu, yanlış oldu. Şimdi I do sports regularly. Genellikle düzenli olarak spor yaparım. Buraya gelmez. I'd rather have salad. Salatı tercih ederim diyor. Tercih ederim derken ona yakın bir anlamı var. I prefer having rest. Dinlenmeyi tercih ederim. I never eat vegetables. Sebze yemem. Şimdi adam demiş ki burada it's healthier. Healthier, sağlıklı olan bir şey bulmanız gerekiyor burada. Sağlıklı nedir? B'deki salad. Salatadır yani. Sağlıklı. Adam demiş ki pizza sağlıklı değil anlamına getirmiş. O yüzden cevabımız B. 4. In my dream I saw a big angry dog. Rüyamda büyük öfkeli bir köpek gördüm. Ece demiş ki sorry, üzgünüm. Can you repeat that please? Sorry, can you repeat that? Tekrarlayabilir misin? Bakın bu o kadar kolay bir soru ki altını oku, okumasanız bile anlarsınız. Aren't you listening me? I saw an angry dog in my dream. It was running towards me. Dinlemiyor musun falan demiş. Sonra tekrarlamış şu cümleyi. Sorry. Can you repeat that please? Can you repeat that? Tekrarlayabilir misin dediğinde anlamamıştır. O ya anlamamıştır ya dinlemiyordur ya da duymamıştır. Şimdi bakalım şıklara. I couldn't see it. Görmekle alakalı bir şey yok. O yüzden A'yı eledik. I wanted to shout. Bağırmak istedim demiş. Bu da alakalı değil. I was really afraid. Çok korkmuştum. Ece demez bunu. Ronnie der değil mi? Çünkü rüyayı gören Ronnie. O yüzden I couldn't hear you. Seni duyamadım. Bakın koyduğunuz zaman da mantıklı. Üzgünüm. Seni duyamadım. Tekrar edebilir misin? O yüzden cevabımız C. 5. While I was sitting in the balcony, balkonda otururken I saw a light in the sky. It was UFO. Bir ışık gördüm diyor. UFO'ydu diyor. Berk de demiş ki what şey Berk bir şeyler demiş. Sonra of course it was dream. My mother saw it too. Bu şey değildi, rüya değildi. Annem de gördü demiş.
What happened then? Bu olmaz herhalde. Soru sormuyor çünkü. Are you sure about it? Bu olabilir. Why don't you have a rest? Neden dinlenmiyorsun? Hani bu da pek mantıklı değil. Was it a nightmare or dream? Şimdi bu şey, was it nightmare or dream? Kabus muydu yoksa rüya mıydı diyor. Bu da olabilir, B de olabilir. Şimdi of course dediği için burada bir eminlik var, değil mi? Emin olma şeyi. Yani evet, kesinlikle gibi bir şey var. Anlam var. Bu yüzden B şıkkı olacak. Kabus muydu, dream miydi, şey rüya mıydı? Çünkü buraya uymuyor. Of course dediği için. Bakın, of course gördüğünüz zaman ya sorular bir kelime üzerine kurulabilir. Yani bir kelime orada çok büyük anlam ifade eder. Buraya of course koymasa sen D dersin. Ben bile derim yani. Ben de derim. Çünkü cevap D olur. O yüzden cevabımız Bursa. Clara nokta nokta demiş. Buket, I usually get up early in the morning. I take a shower and then I go to school. After school I go to gym. Ne yaparsın gibi bir soru sorması lazım, değil mi? Ne yapıyorsun işte? Demiş ki genellikle erken kalkarım, duş alırım, sonra okula giderim, okuldan sonra da fitness'a giderim demiş. Şimdi bakalım. How do you spend a day? Gününü nasıl harcarsın? Nasıl geçirirsin? Where do you want to go? Nereye gitmek istiyorsun? Why do you eat junk food? Niye junk food yiyorsun? What do you want to do? Ne yapmak istiyorsun? Bir gününü nasıl geçirirsin? Çünkü burada demiş ki günlük bir günde ne yaptığını söylemiş. O yüzden gününü nasıl geçirirsin? Nasıl harcarsın? Cevabımız A. Jill demiş ki I need a sunscreen to keep the freckles day away. Burada anlatmaya çalıştığı şey bir güneş koruyucusuna ihtiyacım var. Çünkü neydi? Çillerim çıkmaya başladı gibi bir şey söylemiş burada. Ceyda da demiş ki it mustn't be chemical, you should use herbal products. Chemical kimyasal demek. Bunu aklınızda tutun. Natural ve chemical. And bunlar iki farklı kelime. Chemical kimyasal demek. Natural doğal demek.
It mustn't be <laughs> kimyasal olmamalı demiş. You should use herbal products. Yani doğal ürünler kullanabilirsin demiş. Buraya ne gelir? Wash your hair every morning. Do exercise saçlarını yıka her gün. Egzersiz yap. 3 haftada 3 kere egzersiz yap. Ye, çikolata ve şeker yemeyi bırak. Check the ingredients before buying one. Bu da alakalı bir şey değil zaten. Anlarsınız. Stop eating chocolate and candies. Şimdi cevabımız bu. Evet. Ama diğerleri çok fazla çelişkili ya. Soruyu anlıyorsun. Adam sana sorunun iki tane cevabı varmış gibi geliyor. O yüzden sıkıntıya düşürüyor. Burada cevap C, çünkü demiş ki çikolata ve şeker yemeyi bırak. Bu kimyasal olmamalı. Herbal products'ları kullan. 8. I have got some problems with Bob. He has sometimes acts selfishly. Bob'la problemlerim var. Bazen bencil olabiliyor demiş. I want him to be an understanding friend. What does he look like? Dış görünüşü nasıl? What do you expect him to do? What do you expect him to do? Expect şimdi ummak anlamına gelir. Nasıl umarsın onu? Onu nasıl umarsın? Cevabımız B arkadaşlar. Bu kadar kolay bir soru zaten şey. What is his personal qualities? Burada onun o selfish demiş zaten. Burada fazla personal şeylere dokunmamış. Yani bir şey söylememiş. What does he do in his spare time? Boş zamanlarında ne yapar? Onunla da alakalı bir şey yok. Bu yüzden cevabımız B. What do you expect him to do? Nasıl biri olmasını istersin? O anlamda. Sally. My friend Tim often gets bad marks in exams. He not hardworking enough. What can I do for him? He will be successful in time. Zamanla daha iyi olacak. Demiş ki burada benim arkadaşım iyi değil. Kötü şeyler alıyor, puanlar alıyor. Zaten çalışkan değil. Onun için ne yapabilirim demiş.
You had better congratulate him. Onu tebrik etmelisin. Yani o olmaz. Bu buraya, bu metne uymaz. You should thank him for his help. Yardımından dolayı teşekkür etmelisin de olmaz. You should help him develop good study habits. Demiş ki, onu demiş şey alışkanlıklarını, çalışma alışkanlıklarını geliştirebilirsin demiş. You Denizli'de de you had better be generous and share your possessions. Burada da paylaşmalısın falan demiş. Bu da değil. Bir cömert ol ve paylaş demiş. O yüzden bu da değil. You should help him develop good study habits. Cevabımız bu. Çalışma alışkanlıklarını geliştirmesine yardımcı olmalısın. Lena. I have a difficult exam tomorrow and I must study all night. Because if you... Ne diyor? Zor bir sınavım var. And fazla çok çalışma şey. Bütün gece boyunca çalışmam gerekiyor. Annesi de demiş ki because if you don't have a good rest before the exam you will feel tired. Burada ne diyecek? İzin vermiyor zaten. Cümleden anlaşıldığı üzere if you don't have a good, eğer dinlenmezsen sınavda affedersiniz şey olursun. Neyse orayı söylemeyeyim. Şey hissedersin demiş. Yorgun hissedersin demiş. Burada da böyle bir öğüt gibi bir şey söylemesi gerekiyor. Bakalım. Be prepared to get bad marks. Kötü puanları almaya hazırlan diyor. Kötü puan alacağım diyor. Do exercises in school gym. Egzersiz yap spor salonunda diyor. O da değil.